yirmi birinci sorudan başlıyoruz. E, vurgulanmak istenen son cümlelere özellikle dikkat edin. E, bir zenginlik var. E, dördüncü ve son cümlede kaplan içeri. Hepsi muhteşem ışıltıda gözümüzü almış derken e, o Osmanlı hazinesinin zenginliği e, tamamen vurgulanıyor. Cevap Ceyhan olacaktır. yirmi iki. E, niteliksiz de olsa pahalıysa iyidir e, bakış açısının e, insanda oluşturduğu psikolojiden bahsediyor. E, bir direkt verecektir bu ifadeyi. Yüksek ve özellikleri ürünün daha kaliteli ve daha iyi olduğuna inanmaları e, insanların buradaki ortak özelliği olacak. E, otuz yirmi üçüncü soruya baktığınız zaman düşünce akışı e, birinci cümle ve diğerlerinde Hidiv Kasrı'nın özelliklerinden, yapısından, e, kimin yaptığından bahsederken ikinci cümlede e, Osmanlılardan kalma birçok kasrın İstanbul'da olmasından bahsediyor. Parçayla alakalı bir cümle değil. E, akışı bozduğunu, Adana olduğunu söyleyebilirsiniz. E, evet. Burada da e, barınma ile ilgili terimlere yer vermiş. E, barınmanın en temel ihtiyaç olması bir de e, ve e, Urfa örnekli e, to-, kubbeli evlerin, beş metre yüksekliğinde konik kubbeli evlerin olmasından bahsetmiş. E, ikinci cümlesi Japonlar etrafından e, bu evlerin nasıl yapılması, e, o çevreyle uyumluluğundan bahsetmiş. Cevap o yüzden e, kendi kültürel e, yapısıyla uygun olması ve örneklendirme amacıyla kullanıldığını söyleyebiliriz.